Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar geçenleri bir arkadaşıma söylemişti. Turbo bu araçlarda var mı diyerekten. Şimdi arkadaşlar Hyundai Accent Blue'nun biliyorsunuz bir benzinli modelleri bir de dizel modelleri var. Dizel olanlar 1.6 CRDI motora sahip. Common Rail sistemiyle arkadaşlar. Bu araçlar arkadaşlar iki segmentte 128 beygir, 136 beygir. Bu araçların hepsinde şurada görmüş olduğunuz turbo vardır. Yani şu arkada şuradaki malzeme turbo sistemidir arkadaşlar. Turbo wastegate altındaki de turbodur. 1.6 CRDI araçlar turbolu bir araçtır. 2014'e 2015'e kadar 2014 dahil arkadaşlar. Çeyreğinden sonra 128 beygir. 2015'e olanlar ve üzeriler arkadaşlar 136 beygirdir. 136 beygirlerde zaten aracın şeyinden anlarsınız. Bakın şu emme manifold plastiktir. Külbütör kapağı plastiktir. 2015'in altında döküm malzemedir arkadaşlar. Hyundai Accent Blue'nun benzinlileri 1.4'tür. Benzinlidir. Benzinli LPG olarak hani taktırıyoruz. Onlarda turbo yoktur. Benzinli de turbo yoktur. Dizelde turbo vardır arkadaşlar. Aynı i20 statüsünde de benzinler, dizeller, 1.4 CRD'ler farklıdır arkadaşlar. i30'da da aynı. 1.6 GDI motorlar benzinli olanlarda turbo yoktur. Yine 1.6 CRDI motorlarda turbo vardır. Kia grubu zaten birçoğu aynı motoru kullanıyor. 1.6'lar, 1.4 CRD'ler komple turboludur. Diğer benzinli modellerinde turbo yoktur arkadaşlar. Yapılanması Hyundai Accent Blue'da ve Kia grubunda işte i20, i30 grubunda bu şekildedir. Aklınızda bulunsun. Benzinlerde 1.6 GD motorda olsa 1.4 motorda olsa turbo aramıyoruz. Turbo sistemi yoktur bilginize. Belki takılan olur, aklında şüphesi olur. Bu videodan faydalanın arkadaşlar.